Ne oldu? Ne oldu? Kim yiyecek bunları? Sen mi yiyeceksin? Ben yiyeceğim. Ben yiyorum bak. Kim yesin bunu? Bunu kim yesin? Sen mi? Sen mi yiyeceksin? Al bakalım. Aferin kızıma. Bunu kim yiyecek? Sen mi ben mi? Ben mi? Ben mi yiyeyim? Hadi al al al. Ben mi sen mi? <laughs> Aferin kızıma. Aferin kızıma ya. Kim o? Ne diyor kızım o? Ne diyor kızım o? Ne diyor? Sana bakıyor abi.
Otur orada sen. Otur bebeğim, otur sen.
Kim o? Ne diyor? Aferin kızıma. Ha, seni kolpacı seni. Yemek için her şeyi yapıyorsun arkadaş. Al bakalım. Kim o kızım? Kim o? Ne diyor kızım o? Ne diyor? Ne diyor? Nerede o? Nerede o? Nerede o? <laughs> Tamam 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 korkma. Tamam tamam hadi. Hadi patates hak ettin, hadi bakalım al. Aferin kızıma benim. Aferin benim kızıma. Aferin.